Az daha zorlasam rüyamda iki sezon dizi çekeceğim. Adam hala gelmiş en uzun rüya 7 saniyedir diyor. <gülüyor> <gülüyor> çok komik espri lan vallahi eminim. Baya komik çok üst düzey bir espri bu ya. Bunun düzeyini millet de öğrenmesi lazım. Fazla komik yani hani mesela bazı espriler yapıyorlar Mahmut. Bu kadar komik değil. <laughs> Ben şimdi buna gülüyorum ya. Ben buna yarın gülemeyeceğim diye üzüleceğim kendim. Hani genel olarak baktığımda espri şeylerine bunun çok süze kalıyor bu espri. <laughs> Ulan biraz az komik yap da gülmekten altıma sıçmayayım. <laughs> sen bu espri bir tane uçak kiralay, arkasına koy bu espri, yedi dübel gülsün buna. <laughs> Ulan gülmekten öldüm emre ya. Bu kadar aa yani biraz az komik yap bunun. Gene güleceğim. Çıkalım dağların başına. Hep beraber hala çekerek bu espriye gülerim. Yani bu esprinin karşılığı çok daha kaliteli esprilerin önünü de açalım. Ülke olarak kalkınırız yani. Sen bu espriyi yap Afrika'daki çocuklar açlıktan ölmesin yani.